ortasında bir gecenin, düşünürken yorgun, bitkin. O acayip kitapları gün geçtikçe unutulan, neredeyse uyuklarken bir tıkırtı geldi birden. Çekingen biriydi sanki usulca kapıyı çalan, bir ziyaretçidir dedim. O da kapısını çalan, başka kim gelir bu zaman? Ah hatırlıyorum şimdi, bir aralık gecesiydi. Örüyordu döşemeye hayalini kül ve duman, Işısın istedim şafak çaresini arayarak, bana kalan o acının kaybolup gitmiş Lenor'dan, meleklerin çağırdığı eşsiz, sevgili Lenor'dan, adı artık anılmayan, ipekli, kararsız, hazin hışırtısı mor perdenin korkulara saldı beni. Daha önce duyulmayan, yatışsın diye yüreğim ayağa kalkarak dedim. Bir ziyaretçidir mutlak usulca kapıyı çalan, gecikmiş bir ziyaretçi usulca kapıyı çalan, başka kim olur bu zaman? kan geldi yüzüme birden daha fazla çekinmeden. Özür diliyorum dedim. Kimseniz bay ya da bayan dalmış. Rüyadaydım sanki. Öyle yavaş vurdunuz ki, öyle yavaş çaldınız ki kalıverdim anlamadan. Yalnız karanlığı gördüm uzanıp da anlamadan kapıyı açtığım zaman. Gözlerimi karanlığa dikip başladım bakmaya. Şaşkınlık ve korku yüklü rüyalar geçti aklımdan. Sessizlik durgundu ama kıpırtı yoktu havada. Fısıltıyla bir kelime, Lenor geldi uzaklardan. Sonra yankıdı fısıltım. Geri döndü uzaklardan. Yalnız bu sözdü duyulan. Duydum vuruşu yeniden. Daha hızlı eskisinden. İçimde yanan ruhumla odama döndüğüm zaman. İrkilip dedim. Muhakkak pancurda bir şey olacak. Gidip bakmalı bir kere. Nedir hızlı hızlı vuran? Yatışsın da şu yüreğim anlayayım nedir vuran? başkası değil rüzgardan çırpınarak girdi birden o eski kutsal günlerden bugüne kalmış bir kuzgun pancuru açtığım zaman bana aldırmadı bile pek ince bir hareketle süzüldü kapıya doğru hızla uçarak yanımdan kondu Pallas'ın büstüne hızla geçerek yanımdan kaldı orada oynamadan gururlu sert havasına kara kuşun alışınca hiçbir belirti kalmadı o hazin şaşkınlığımdan Gerçi yolunmuş sorgucun, dedim. Ama korkmuyorsun gelmekten. Kocamış kuzgun, gecelerin kıyısından. Söyle nasıl çağırırlar seni ölüm kıyısından, dedi kuzgun. Hiçbir zaman. Sözümü anlamasına bu kuşun şaşırdım ama hiçbir şey çıkaramadım bana verdiği cevaptan. İlgisiz bir cevap sanki. Şunu kabul etmeli ki kapısında böyle bir kuş kolay kolay görmez insan. Böyle heykelin üstünde kolay kolay görmez insan. Adı hiçbir zaman olan. Durgun büste otururken içini dökmüştü birden. O kelimeleri değil, abanoz kanatlı hayvan. Sözü bu kadarla kaldı. Yerinden kıpırdamadı. Sustu. Sonra ben konuştum. Dostlarım kaçtı yanımdan. Umutlarım gibi yarın sen de kaçarsın yanımdan, dedi kuzgun. Hiçbir zaman. Birdenbire irkilip de o bozulan sessizlikte, anlaşılıyor ki dedim, bu sözler aklında kalan, insaf bilmez felaketin kovaladığı sahibin sana bunları bırakmış, tekrarlıyorsun durmadan. Umutlarına yakılmış bir ağıt gibi durmadan. Hiç ama hiç hiçbir zaman. Çekip gitti beni o gün yaslı kılan garip hüzün. Bir koltuk çektim kapıya. Karşımdaydı artık hayvan. Sonra gömüldüm mindere. Sonra daldım hayallere. Sonra kuzgunu düşündüm. Geçmiş yüzyıllardan kalan ne demek istediğini böyle kulağımda kalan çatlak çatlak hiçbir zaman oturup düşündüm öyle söylemeden tek söz bile ateşli gözleri şimdi göğsümün içini yakan durup o kuzguna baktım mindere gömüldü başım kadife kaplı mindere üzerine ışık vuran elleri lenorun artık mor mindere ışık vuran değmeyecek hiçbir zaman sanki ağırlaştı hava çınlayan adımlarıyla melek geçti ellerinde görünmeyen bir buhurdan aptal dedim Dön hayata, Tanrın sana acımış da meleklerini yollamış kurtul diye o anıdan. İç bu iksiri de unut, kurtul artık o anıdan, dedi kuzgun. Hiçbir zaman. Geldin bir kere nasılsa, cehennemlerden mi yoksa? Ey kutsal yaratık, dedim. Uğursuz kuş ya da şeytan, bu çorak ülkede teksin, yine de çıkıyor sesin. Korkuların hortladığı evimde. Ne olur anlatsan acılarımın ilacı oralarda mı? Anlatsan, dedi kuzgun. Hiçbir zaman. Şu yukarıda dönen gökle tanrıyı seversen söyle. Ey kutsal yaratık dedim. Uğursuz kuş ya da şeytan. Azalt biraz kederimi. Söyle ruhum cennette mi buluşacak o Lenor'la? Adı meleklerce konan. O sevgili eşsiz kızla. Adı meleklerce konan. dedi kuzgun. Hiçbir zaman. Kalkıp haykırdım. Getirsin ayrılışı bu sözlerin rüzgarlara dön yeniden, ölüm kıyısına uzan. Hatıra bırakma sakın, bir tüyün bile kalmasın. Dağıtma yalnızlığımı. Bırak beni, git kapımdan. Yüreğimden çek gaganı, çıkar artık, git kapımdan, dedi kuzgun. Hiçbir zaman. O da kapımın üstünde, pallasın solgun büstünde oturmakta. Oturmakta. Kuzgun hiç kıpırdamadan, Hayal kuran bir iblisin gözleriyle derin derin bakarken yansıyor koyu gölgesi o tahtalardan. O gölgede yüzen ruhum kurtulup da tahtalardan kalkmayacak hiçbir zaman.